Viessmann Vitodens 100'deyiz. Şimdi bunun 3 yollu motoru nasıl sökülüyor, 3 yollu iç takım nasıl sökülüyor beraber göreceğiz. Evet. Şöyle bakın, şurada 3 yollu motor kızaklı bu. Yukarı doğru çekiyorsunuz. Bu şekilde çıkarttınız. Sonra bunu kaldırıp şöyle kenardan aldınız. İç takımsa şu şekilde sağa doğru iteliyorsunuz ve şöyle çekip alıyorsunuz. Bu şekilde. Şimdi bir de yan tarafta bunun bir kapağı var. Bunu da şu şekilde tutup şöyle çevirdiğinizde çekiyorsunuz ve içindeki iç takımı çıkartıyorsunuz. Onu da size göstereceğim. Gelin şu tarafa, içine bakın. Orada da kartuşu var. Onu da çekip çıkarttığınızda içindeki kartuşu görmüş olacaksınız birazdan. Durduruyorum şu anda videoyu. Evet. İç takımı çekiyorum.
Efendim oğlum. Çalışıyorum.
Görüyorsunuz vaziyeti. Perişan olmuş durumda. Bu şekilde arkadaşlar. Viessmann Vitodens 100'ün iç takım ve 3 yol motor sökümünü görmüş olduk. Sizleri seviyor, sevgilerimi, saygılarımı sunuyorum. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Ne dedim Kutay? Şimdi ben